Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni ürünler deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi her zamanki gibi deneyeceğimiz ürünleri göstereyim. Daha sonra da denemeye başlayalım. Bugün makyajımı yaptım geldim. E, makyaj tamamlama yapacağız. Çok sıcak olduğu için birkaç videodur isyan ediyordum. Dedim ki bu sefer sadece deneyeceğimiz ürünlere odaklanalım. Şimdi hemen şöyle ilk ürünümüzle başlayalım. E, bu paleti gerçekten denememi çok istemiştiniz. E, Beaulis'in Festival Fun paleti. Festival Fun koleksiyonunun diğer ürünlerini hatırlarsanız denemiştik. Hem Instagram'da hem de burada. O ürünlerden çok daha sonra geldi palet ve birazcık bulmak zor olmuştu. Ben bu hafta denk gelebildim. Bu hafta aldım. Değil mi? Evet, bu hafta aldım sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam indirimli olarak fiyatı yüz altı liraydı. Açıkçası benim çok da denemek istediğim bir palet değildi. Neden derseniz Beaulis'in farları, far paletleri biliyorsunuz ki hep aynı çizgide oluyor. Ben bugüne kadar hani çok kötü diyebileceğim tek bir far paletini gördüm. O da hepimizin ortak fikri diye düşünüyorum. Krem bir far paleti çıkmıştı. O gerçekten kötüydü. Onun dışındaki tüm far paletleri fiyatlarına göre gerçekten hem pigment anlamında hem böyle duruş anlamında bence gayet güzeldi. Bunun da yine öyle çıkacağını açıkçası düşünüyordum ve böyle deneyenlerin videosunu izlediğimde de gerçekten güzel olduğunu gördüm. Glitterları gayet güzel, normal renkleri gayet güzel. Bence yine fiyat performans olarak şöyle renkli ve glitterlı bir palet için gayet güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki sizinle birlikte ben de ilk defa deneyeceğim. Şöyle bir glitterlarına baktığımda beğendim ama onu söyleyebilirim. E, bugün az ürün deneyeceğiz. üç ürünüm var. Flormar'dan ürünler aldım ama hala gelmedi. İndirim dönemi olduğu için muhtemelen birazcık geç gelecek. O yüzden bunları deneyelim istedim. E, iki tane de allık var. Bu iki allığı Instagram'da denedim Reels olarak ve Instagram olmayanlar için tabii ki burada da deneyeceğiz. Ben ikisini de çok beğendim. Kalıcılıkları ve renkleri bence çok güzel. İndirimden almıştım. Şu an fiyatları ne kadar bilmiyorum. Mutlaka buraya yazacağım. İkisi de Revolution'un allığı. Birisi bu Nemo serisinin e, Nemo Blush rengi. Bunu gerçekten çok beğendim. Göreceksiniz. Bu hakikaten çok güzel bir allık. Yanlış hatırlamıyorsam indirimli olarak yüz on beş liraydı. Bu da yine aynı fiyattaydı diye hatırlıyorum. Revolution'ın Watermelon allıklarından Flushed rengi. Gerçekten ikisi de çok güzel. Hem paketlemeleri hem renkleri hem kalıcılıkları çok beğendiğim iki allık oldu. Bunun rengini sadece ben çok kendime yakıştırmadım. Bu tam bir mercan rengi gibi duruyor. Ama diğer Nemo'yu bence siz de çok beğeneceksiniz. Bu arada bu da çok güzel. Bu da tam olarak güneşten yanmış efekti veriyor. Palete geçmeden önce, yeni ürünlere geçmeden önce fondöten olarak ne kullandığımı göstereyim. Diğer ürünler her zaman kullandığım ürünler. Dediğim gibi açıklama kısmına mutlaka bırakacağım. Söyledim mi bunu bilmiyorum ama bırakacağım. İlk defa söylüyorsam da. Fondöten olarak bu sefer L'Oreal'in bu mat fondötenini kullandım. İçerisine bir damlacık Dermokil'in bu harika e, Makyaj bazını aslında kullandım. Hyaluronik asit olarak da kullanabilirsiniz ama içerisinde parfüm olduğu için ve çok güzel bir ışıltı verdiği için ben genelde fondötenle karıştırıyorum. Ya da işte makyaj bazı olarak kullanıyorum. Gerçekten bu çok güzel bir e, makyaj bazı. Fondötenlerin içine çok çok güzel oluyor. Böyle mat fondötenleriniz varsa ve cildinizde çok iyi durduğunu düşünmüyorsanız, kuruysa cildiniz, harika bir duruşu oluyor. Ben normalde bu fondöteni gerçekten beğenmiştim. Sizinle birlikte denemiştik zaten. Ama bir tık donukluk vardı bu fondötende. Yani ciltte çok iyi durmuyordu. Ama ikisini karıştırınca birazcık da bu koyu renkli bir concealer'ım var biliyorsunuz. Rimmel London'ın Kind and Free serisinin e, concealer'ı. Gerçekten çok güzel durdu. Şu an sanki cildimde Estee Lauder e, fondöten varmış gibi duruyor. O yüzden şu fondöten de aklınızda bulunsun. Kuru ciltliyseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi böyle nemlendirici bir bazla birlikte ya da yağlı ciltliyseniz, uygun fiyatlı bir fondöten arıyorsanız yine uygun sayılır indirimlerde. Buna kesinlikle bakabilirsiniz. Hemen bir başka ürünü daha gösterip far paletine geçeceğim. Bir önceki videoda e, kirpik serumundan bahsetmiştim. Ben online'da bulamadım. Bulursam linkini bırakacağım. Isana'nın şu şöyle bir serumu. Bu hangi reyonda olduğunu da söyleyeyim size. Bulmanız kolaylaşsın. Direkt e, Isana'nın işte hyaluronik asitlerinin, serumlarının olduğu reyonun üstünde oluyor genelde. Her Rossmann'da oralarda görüyorum. Bakarsanız hem kremi var, hem kirpik kremi var, bakım kremi var, hem de bu var. E, ben bunu tercih etmiştim. Valla etkisini e, görmeye başladığımı düşünüyorum. Bayağı yani üç haftadır falan herhalde ben düzenli kullanıyorum. Sanki belirginleşti gibi daha çok. Yani ben öyle gibi düşünüyorum. Kullanmaya da devam ediyorum. Yine güncellerim ama bakabilirsiniz bence. Şimdi hemen gelelim paletimize. Paletimiz dediğim gibi yüz altı liralık bir palet. Zam gelmemiştir diye düşünüyorum. Şimdi bir renklerini kolumda görelim. Gerçekten çok güzel. Yani yüz liraya alınabilecek çok güzel bir glitter paleti olduğunu şimdiden düşünüyorum. Gayet tatlı renkler bence. Bu da çok güzel. Bu arada ben yanlış hatırlamıyorsam Serçin'in Reels'ını izlemiştim bu palette ve çok güzel bir makyaj yapmıştı. Ben de açıkçası onun kullandığı renkleri kullanmak istiyorum. Bence harika bir makyajdı o. Yanlış hatırlamıyorsam bu palet diye hatırlıyorum. Mavi ve o söylediğim şu beğendiğim glitter'ı kullanmıştı. Onun makyajından esinleneceğim bugün. Glitter'lar da çok güzel yapışıyor bu arada. Bakın hani parmakta şu kadar kalıyor. Onu da direkt şöyle uygulayabiliyorum. Ay bunu da çok beğendim. Çok güzel. Bir de şu baz rengimiz var. Bayağı güzel bir palet. Vallahi çok güzel görünüyor. Şu mavi ve şu benim favorim olacak gibi. Normalde mesela bu koleksiyon ürünleri çok fazla yenilenmiyor ya. Bu palet şu aralar çok fazla gelmeye başladı. Yani benim bulduğum gratiste de mesela bitmişti. Sonra beş altı tane daha geldi. Normalde gelmiyor çünkü bu tarz şeyler. Yani bulabileceğiniz paletlerden olacak bence. <gasps> Bu nedir böyle? Çok güzel. Aa, şu anda fikrim değişti. Şunu da kullanabiliriz. Deneyelim deneyelim. Hatta olmazsa iki göze belki de farklı renkleri deneyebiliriz. Ben bayıldım.
Vallahi çok güzel görünüyor. Şöyle renklerine bakın. Yansımalarını da göstereyim. Ben çok beğendim şu an. Kol üzerinde aşırı beğendim. Hemen göz üzerinde şöyle bir şeyler yapalım. Şimdi ben çok hafif şu karıştırma fırçamla baz renkten alacağım. Bu arada tabii ki palet tozutuyor. Birazcık şöyle şu baz rengi denemek istiyorum. Bir tık da damarlı görüntüyü tekrar kapatmış olayım. Böyle bir glitter bazına falan bence ihtiyacımız yok gibi. Yani bu glitterlar her türlü yapışacak gibi geliyor bana. O yüzden şey yapmıyorum yani baz rengimi şöyle direkt uygulayacağım. Bu bile bence fena durmuyor. Gayet güzel. Şu rengi alıyorum. Birazcık fırçama şöyle bir denemek istiyorum. Tabii parmakla çok daha iyi olacaktır. Ama aynada falan da çok güzel görünüyor şu an. Şununla birazcık şöyle dağıtacağım. Hani sadece bunu da kullanabilirsiniz. Bence çok güzel olur. Hemen şu glitter'dan alıyorum. Dediğim gibi glitter çok güzel yapışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Kesinlikle böyle glitter bazı falan da istemiyor. Gayet güzel yapışıyor. Ben şöyle rengi direkt karıştıracağım bu arada. Bu maviyi tek başına da kullanmak isterim açıkçası. Çok güzel bir mavi. Ya çok güzel duruyor. Şimdi glitter uygulayacağım. Daha sonra tekrar düzeltirim. Çok daha hafif de uygulayabilirsiniz tabii. Aslında ben öyle uygulamayı düşünmüştüm ama renkleri böyle görünce hani biraz daha görünsün istedim kamerada. Bu arada ikisini de aynı yapmayacağım dedim ama sadece buraya lacivert glitter uyguladım. Çünkü mavi renk bence bayağı güzel. Çok beğendim. Paletin en güzel rengi şu soft mavi olabilir. Şurada glitter'ı komple mavi farın içerisine karıştırdım. Yani o lacivert lacivert buralarda görünen şey normal mavi farın içinde olan şey değil, glitter. Ee, bu taraf daha soft. Şöyle. Ben paleti hemen yorumlayacağım. Ben gerçekten beğendim. yüz liraya alınabilecek çok güzel bir palet. Mavi renge bayıldım. Çok daha tabii ki soft bir şekilde kullanabilirsiniz glitterları da. Ben birazcık daha böyle renkleri görmeniz adına abartıyorum. Yani normalde dışarı çıkacak olsam mesela şöyle yaparım diye düşündüm kendim de. Hani şöyle çok hafif bir uygulama yapabilirsiniz bence. Kesinlikle güzel bir palet. Yani yüz liraya gayet iyi bir palet olduğunu düşünüyorum. Hemen şu Nemo Blush'a geçelim. E, bu arada rengi Nemo Blush. Şöyle göstereyim. İki rengi vardı. Birisi daha şeftali. Ben e, bunu tercih ettim. Şöyle paketlemesi çok çok tatlı. Bu birazcık e, ciltte toprak rengi bir allık gibi duruyor. Şimdi her tarafım sim içerisinde. Vallahi koluma uygulayacağım. Oradan alacağım. Bayağı e, çünkü sim içerisinde kaldım. Şöyle rengini göstereyim. Çok güzel. Hani böyle bir pembelik var. E, kahvelik de var içerisinde, cilt üzerinde. Benim tam beğendiğim renk. Gül kurusu gibi. Öyle. Şuradan hemen fırçamı alacağım. Şöyle temiz bir fırça alayım.
Çok güzel bir rengi var. Bu benim hakikaten şu aralar favorim oldu. Bu arada cildimde allık falan yoktu. Sadece hafif bir bronzer vardı. Rengi tam olarak böyle. Bu çok güzel. Ben bu Nemo allıkların Nemo Blush rengini çok beğendim. Yani günlük olarak hakikaten çok güzel bir allık. Kalıcılığı da çok başarılı. Buna kesinlikle indirimdeyken bakabilirsiniz. Şimdi hemen diğer allığı deneyeceğim. Bu da çok güzel. Yani biraz daha böyle canlı renkli bir allık istiyorsanız, güneşten yanmış efekti veren bir allık istiyorsanız bu harika. Bu watermelon allıklardan. Paketleme yine çok güzel, çok tatlı. Bir de bunun sanırım bronzerları var ama ben bulamadım bronzerlarını. Yine şöyle koluma uygulayacağım. Heh. Bakar mısınız? Buradan bile çok belli. Çok canlı bir renk. Yani herkesin seveceği bir ton mu bilmiyorum. Benim için değil. Şöyle göstereceğim size rengi. Hani çok mercan. Ki çok sıkmışım vallahi yine. Bayağı pigmentli. Kesinlikle böyle bu kadar sıkmanıza gerek yok. Bakar mısınız? Bu da çok güzel. Yani tam güneşten yanmış rengi de bu. <laughs> Şu an tabii ki makyajın uyumu facia. Biraz da bunu burnuma uygulayacağım. Son videoda demiştim ben hani bu uygulamayı sevmiyorum diye ama bu tam olarak güneşten yanma rengi. O yüzden şöyle bir görün istediğim için şöyle bol bol uyguluyorum. Ben bu Nemo Blush'tan birazcık dudaklarıma da uyguladım ama buraya ne dudak kalemi getirmişim ne gloss getirmişim. Bir de deneyeceğimiz dudak ürünü de olmadığı için videoyu bitirebilirim diye düşünüyorum. Ben bugün beğendiğimiz tüm ürünleri gerçekten çok beğendim. Ee, yani yüz lira verdiğiniz bir far paletinden bu kadar iyi bir performans bence alınabilir. Hem mat farları çok güzel hem ışıltılı farı gayet güzel. Glitterları da e, yani kullanıma göre kesinlikle bence çok güzel. Allıklara gelirsek yine aynı şekilde bence gayet güzel allıklar. Kalıcılıkları ve duruşları çok güzel. Birazcık böyle fondöten fırçamla üzerinden geçince ikisi de aynı renge dönüştü. Kullanıma göre yani birazcık daha abartarak bunu kullanırsanız çok kırmızı gibi duruyor. Normal şekilde kullanırsanız da birazcık aynı renklere dönüyor fark ettiyseniz. Ama benim favorim kesinlikle bu oldu. Bence bu çok daha güzel bir renk. Ben açıklamalar kısmına böyle renklerini de bırakacağım. Hatta sanırım bu online'da da ikisi var. E, linkini de bırakacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Şöyle kısa bir video olsun istedim bugün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.